Canımın içi, Kur'an'da anlatılan sevgi gerçek sevgi. Ama gerçek sevgiyi insanlar büyük bölümü bilmiyorlar. Yedinci histir. İnsanlardaki yedinci histir. Ve en büyük ana histir. Ana his. Yani en büyük histir sevgi hissi. Yani asıl histir yani. En büyük histir. Ama Kur'an bunun, sevginin altyapısını ve sanatını anlatır. Yani nasıl teşekkül ettirileceğini, nasıl ona kavuşulacağını göstertir. Mesela o evin adresini verir, nasıl gideceğimizi göstertir. Vasıtasını göstertir. Sevgiye nasıl ulaşacağımızı gösterdiği için, o yolları da bize tarif ettiği için Kur'an, gider sevgiyi buluruz. Ve onu da coşkuyla yaşarız. Ve ana duygudur, yani en büyük ana duygudur. Görme, işitme, her türlü duygunun üstündedir. En yüksek ana duygudur sevgi. Yani kainatın yaratılış sebebidir. Yedinci ana duygudur.